Merhaba ve hoş geldiniz. Bu bölümde, ünlü yazar Carson McCullers'ın Altın Gözde Yansımalar adlı eserini ele alacağız. McCullers, Amerikan Güney'inin önemli yazarlarından biridir. Hemen kitabın özetiyle başlayalım. Altın Gözde Yansımalar, Carson McCullers'ın derleme kısa öykülerini içeren bir kitaptır. Eser, Amerikan Güney'inin toplumsal dinamiklerini, insan ilişkilerini ve insanın iç dünyasını anlatır. McCullers, anlatılarında derinlemesine karakter analizleri ve ruhsal çatışmalarla okuyucuları etkiler. Altın Gözde Yansımalar, McCullers'ın dil yeteneği ve duyarlı anlatımıyla dikkat çeker. Her bir öykü, karakterlerin derin duygusal zorluklarına ve iç dünyalarındaki çatışmalara odaklanır. McCullers, Amerikan Güney'inin atmosferini ve insanların arasındaki karmaşık ilişkileri ustalıkla yansıtır. Kitaptaki öykülerde, McCullers'ın dikkatli gözlemleri ve çarpıcı betimlemeleri göze çarpar. Yazar, karakterlerin iç dünyasını ve insanın yalnızlığını anlatırken okuyuculara empati yapma fırsatı sunar. Altın Gözde Yansımalar, insan ilişkilerinin karmaşıklığını ve bireyin arayışlarını anlamamıza yardımcı olur. McCullers'ın dilinin gücü ve duyarlılığı, Altın Gözde Yansımalar, ı unutulmaz kılar. Okuyucular, kitaptaki öyküler aracılığıyla insan doğasının derinliklerine inerken, Amerikan Güney'inin atmosferini hissederler. McCullers'ın edebi yeteneği, okurları derin bir düşünceye ve empatiye sevk eder. Eğer insan ilişkileri, Amerikan Güney'inin atmosferi ve içsel yolculuklar üzerine düşünmek istiyorsanız, Altın Gözde Yansımalar, ı mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Carson McCullers'ın etkileyici anlatımı ve karakterlerin iç dünyalarına odaklanması, okurlara unutulmaz bir deneyim sunacak ve insanın karmaşıklığını anlamalarını sağlayacaktır.